Mübarek 3 aylar girdiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet hayatı da önceki aylardan biraz daha farklı oluyor. Daha da artarak devam ediyor. Bu oruç tutmanın artması gibi, namazların artması gibi, hatta Ramazan'a böyle bir 15 gün kala biraz daha fazla artıyor. Hatta Ramazan'da son 10 gününde itikafa girdiği zaman o zaman da daha fazla bir artma oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize örnektir. Ramazan'ın o Kur'an'ın inmiş olduğu o Kadir Gecesi'nin adeta bir çekim alanı var ve o çekim alanını Müslüman yakaladığı zaman manevi bir iklime giriyor. Allah'ın izniyle öyle bir oluyor ki Ramazan ayında şeytanlar bağlanıyor ya, Allah'ın izniyle şeytanlar bağlanıyor, cennetin kapıları açılıyor, cehennem kapıları kapanıyor. Dolayısıyla Müslüman daha Recep ayından itibaren böyle o manevi atmosfere girdiği zaman Recep ayında bile, Şaban ayında bile Allah'ın izniyle şeytanları bağlama noktasına geliyor elhamdülillah.